Türkiye'nin inşaat malzemesi sanayi üretimi Şubat'ta geçen yılın aynı dönemine göre %24,7 artış gösterdi. Türkiye İnşaat Malzemesi Sanayicileri Derneği aylık sektör raporunun Nisan sonuçları açıklandı. Rapora göre inşaat malzemesi sanayi üretimi Şubat'ta yıllık bazda %24,7 arttı. Yılın ilk iki ayındaki üretim artışı 2023'ün aynı dönemine göre %14,3 olarak gerçekleşti. Ocak-Şubat döneminde 17 alt sektörde üretim geçen yılın ilk iki ayına göre artarken 5 alt sektörde azaldı. İlk iki ayda üretim demir çelik çubuk profilde %30,4, hazır betonda %29,1, çimentoda %26,7, demir ve çelikten inşaat ürünlerinde %24,5 ve inşaat camlarında %23 arttı. Seramik kaplama malzemeleri üretimi %23,2, seramik sağlık gereçleri üretimi ise %19,4 azaldı. Şimdi de sırada